Şimdi ekonomiye geçeceğiz. Ekonomi haberleri, fakat tabii pek çok itiraf var bir de. Ekonomimizin yeni kurmayları var. Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı biliyorsunuz. Ondan inciler dinliyoruz. Bütün yaz dinle. Fazla uzağa gidemedik. Bütün yaz siz de takip ettiniz. Yaşam şartları, bunların hepsini yıllar öncesinden burada anlatmaya çalıştık. Şimdi bunları doğrularcasına bir yığın söz ediyorlar. Ve ekonomimizin sorunları burada bahsi geçen para politikaları falan yapmaya çalıştıkları bunların çok ötesinde. Farkında bile değiller. Bakalım Şimşek'ten itiraflar.
Uzun süre kur tutulmuş. iki bin yirmi birin Aralık ayıyla aşağı yukarı iki bin yirmi üçün Mayıs'ına kadar kur belli bir düzeyde tutulmuştu. Biz kuru serbest bıraktık.
Seçimlerin yaklaştığı bir dönemde kurları baskılayarak bir taraftan enflasyonu kontrol etmek, diğer taraftan seçmen algısını etki edebilmek için ciddi şekilde bir çaba sarf edildiği de net bir biçimde bugün Ekonomi Bakanlığı tarafından itiraf edilmiş oldu.
Bugüne kadar muhalefet ve ekonomistler iktidarın dolar kuruna müdahale ettiğini söylüyordu. İlk kez iktidar içinden bir isim dile getirdi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Mehmet Şimşek yanlıştı dedi.
Bir taraftan rasyonel politikalar diyeceğiz, sonra kura müdahale, bu doğru değil. Kuru serbest bıraktık.
Bakan Berat Albayrak döneminde de dolar kurunu altı lira seksen kuruş seviyesinde sabit tutmak için e, milyarlarca doların harcandığını da hatırlıyoruz. Madem ekonomi açısından uygun olmayan bir kur politikası idi kurları belli bir seviyede baskılamak, bunu neden yaptılar?
Berat Albayrak döneminde Merkez Bankası'nın yüz yirmi sekiz milyar dolar rezervinin satılmasına ilişkin tartışma sürerken yirmi Aralık iki bin yirmi bir gecesi iktidar yeni bir adım attı. Yükselen döviz kuruna karşı kur korumalı mevduat devreye sokuldu.
Anında telefonlara takır takır şeyler gelmeye başladı. Döviz fiyatları düşüyor. Ben şeylerdeyim böyle <laughs> falan. Yerimde duramıyorum. Kıpır kıpır. <laughs> Ben şunu yaptım. Ya arkadaşlar biz bir şey yaptık mı? <laughs> Yok efendim. Lan nasıl?
Dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin cümleleri. İktidar bugüne kadar döviz kuruna müdahale edildiğine yönelik sözleri hep yalanladı ama Mehmet Şimşek iki bin yirmi bir Aralık ayından iki bin yirmi üç Mayıs ayına kadar müdahale vardı dedi.
Uzun süre kur tutulmuş. iki bin yirmi birin Aralık ayıyla aşağı yukarı iki bin yirmi üçün Mayıs'ına kadar kur belli bir düzeyde tutulmuştu. Biz kuru serbest bıraktık.
Bakan Şimşek de bugün bunu açıkça itiraf etti. Suçu kendinden önceki saray politikalarına attı.
Türkiye ekonomisini bu kadar olumlu etkileyeceğini kimse tahmin edemezdi. Müthiş bir buluştu.
Nebati'nin müthiş buluş dediği hazineye yüz milyarlarca lira yük getiren kur korumalı mevduatla ilgili Mehmet Şimşek'in sözleri. Şimşek bugün Merkez Bankası kura müdahale ediyor mu sorusuna da net yanıt vermedi.
Belli bir seviyeyi hedefleyeyim, o seviyeyi korumak için rezerv harcayayım diye onu soruyorsanız benim bildiğim kadarıyla öyle bir şey yok.
Konusunda biraz zorlu bir sürecimiz olacak. Bunu kabulleniyoruz. Gelecek sene bu vakitlerde çok net bir şekilde enflasyonun kalıcı bir şekilde düştüğünü inşallah göreceğiz. Dezenflasyonla birlikte inşallah biz enflasyonun belini kıracağız.
Cumhurbaşkanımız programı sahiplendi evet. ve arkasında duruyor. Bu bizim için inanılmaz bir güç, inanılmaz bir avantaj.
Yanında kim var? O da Sayın Babacan var. Onun da imzası var bu işin altında. Başka kim var? Mehmet Şimşek var. Halk Bankası'nın adeta bir dolandırılması söz konusu.
Geçmişte faiz konusunda karşı karşıya geldiği, kabinede yer vermediği Mehmet Şimşek'e sert sözlerle yüklenmişti Erdoğan. Artık faiz sebep enflasyon sonuç tezini dillendirmiyor. Şimşek'le birlikte rasyonel politikalara geri dönüldü ve Erdoğan açıklanan orta vadeli programın başarılı olacağını savunuyor.
Evet, bu haberde ve bütün bu açıklamalarda, sözlerde, beyanlarda dikkatinizi bir şey çekti mi? Bir biz var. Biz diye bir şey var. Biz. Bazı zorluklarımız olacak. Mesela biz yine cümlelerinin başında kullan. Biz kim? Biz kim? Siz mi biz mi? Ya bir siz varsınız, bir de geri kalan bütün bu ekonomide sıkıntılar yaşayan insanlar var. Bu bahsi geçen biz şöyle bir biz. Ben bunu arada tekrar ediyorum. Tam da yeri geldi işte. Tekrar söyleyeyim. Onların bizi şöyle, siz de yiyip içelim, biz de gülüp geçelim. Böyle yani. Ve pek çok şeye para var. Savruluyor. Efendim işte kur için, şu için, bu için. Sonra da bunların bedelini bu ülkenin insanı ödüyor. Kimler? İşte gençler, çocuklar, mesela emekliler.